Şimdi huzurlarınıza KOBİ'ler için bulutta değer yaratmak başlıklı içeriğini bizlerle paylaşması üzere zirvenin premium sponsorlarından Logo Yazılım Türkiye Genel Müdürü Sayın Akın Sertcan'ı alkışlarınız eşliğinde davet ediyorum efendim. Hoş geldiniz.
Sayın Bakanım, değerli Murat Başkanım, STK Başkanlarım ve çok değerli Türkiye bilişim sektörünün paydaşları. Bilişim Zirvesi 23'e hoş geldiniz. Öncelikle bu zirvede senelerdir hem sponsor olma hem de konuşmacı olma mutluluğunu yaşıyorum. Bugün sizleri de aramızda gördüğümüz için çok mutluyuz. Başkanımın söylediği gibi yoğun bir trafik ortamında hem de hava şartlarını zorlayarak buraya geldiğiniz için çok teşekkürler. Zengin programı ve ilham verici konuşmalarıyla Bilişim Zirvesi yine bir sene daha Bilişim 23 Enigma başlığıyla bizleri sizlerle buluşturma şansını sağladı. Sektörün tüm oyuncularının bu gibi etkinliklere ve bu içerikteki konuşmalara ihtiyacı var. Çünkü az önceki değerli konuşmacıların söylediği gibi her şey değişiyor, dijital dönüşüme yetişmek için de bizlerin de bir adım atması gerekiyor. Bilişimin hem çıkış noktası hem de hedefi olarak nitelendirebileceğimiz dijital dönüşüm işte bu yol haritasını okuma özgürlüğünü bizlere tanıyor ve bu etkinliklerle biz de bu şansı buluyoruz. Özellikle bizim gibi yazılım şirketlerinin her fırsatta değindiği dijital dönüşüm kavramı her şeyden önce bir vizyon, bir değer ve bir düşünce işi. Sadece yazılım ve donanım yatırımlarının gerçekleştirdiği bir algıdan çıkması gerekiyor. Bu bir ürün ve hizmet alımı kapsamında değerlendirilecek bir kavram olmaktan çıktı. Dijitalleşmeyi gerçek kılan yazılımlar iş dünyasını dönüştürmeye de devam ediyor. Bugün yazılımlardan faydalanmayan, dijital dönüşüme ayak uydurmayan ve teknolojiyi iş süreçlerine adapte etmeyen hiçbir firmanın yaşaması mümkün olmuyor. Bunu gördüğümüz birçok sektörde sektör liderinin bu dijital dönüşüme veya teknolojik gelişmelere ayak uydurmadan gücünü nasıl kaybettiğini hepimiz görüyoruz ve biliyoruz. Akıllı çözümler sunan yazılımlara ihtiyaç doğrultusunda güç veren kavramlardan bir tanesi ise bulut bilişim. Bulut tabanlı çözümler özellikle KOBİ'lerin bugün için vazgeçilmezi arasında geliyor. Sebebi az önceki değerli konuşmacımızın da bahsettiği gibi bunların başında maliyet, bu ölçeklenebilirlik gibi değerler alıyor. Bildiğiniz gibi KOBİ'ler dünya genelindeki çoğu ekonominin bel kemiğini oluşturuyor. Ülkemizde toplam işletmelerinin %99'undan fazlasını, istihdamın ise %70'e yakın oranını sağlayan KOBİ'ler birçok sektörde sektör liderini ortaya çıkaran işletmeler durumunda. KOBİ'lerin de bulut çözüme ilgisi her geçen gün artıyor. Dünya geneline bakarsak KOBİ bulut pazarının, yani KOBİ'lerin bulut bilişime yapmış olduğu yatırımların büyüklüğü 2022 yılında 261 milyar dolardı.
Pazarın önümüzdeki 5 yılda ise 675 milyar dolara ulaşması bekleniyor. Bu inanılmaz büyümenin içinde tabii ki teknolojinin getirdiği kaynakları kullanmak, değişimleri, dönüşümleri hayatımıza iş süreçleri dahil olmak üzere sokmak da bizlerin görevleri arasında. Önümüzdeki yıla kadar çoğu işletmenin bilişim harcamalarının %80'inin bulut bilişimler teknolojileriyle olacağı söyleniyor. Bulutun benimsenmesiyle dünyada 1 trilyon dolarlık iş değeri yaratılacağı öngörülüyor. Değerli konuklar, bu noktada Türkiye'nin en çok KOBİ'ye ulaşan şirketi olarak bulut tabanlı çözümlerimizle KOBİ'lerle yarattığımız değere değinmek istiyorum. Eskiden büyük teknolojiler büyük şirketlerin hizmetindeydi. Ancak bulut destekli hizmetlerin, çözümlerin, ürünlerin yayılmasıyla birlikte KOBİ'lerin bunlara adaptasyonu ve ulaşması da kolaylaştı. Yapay zeka, makine öğrenimi, veri analitiği, IoT gibi gelişmiş teknolojilere erişim de bulut sayesinde oldu. Bulut teknolojisi iş yazılımlarını da tek seferlik yatırım yapılacak bir programdan sürekli hizmet gerektiren ve geliştirilmesi gereken bir yazılım sürecine ve çözüm sürecine kavuşturmuş oldu. Biz de servisleştirme stratejimizle bulut çözüm portföyümüzü her geçen gün genişletiyoruz. Kurumsal kaynak planlamanın yanında perakende çözümleri, döküman yönetimi, insan kaynakları, e-çözümler gibi destekleyici ve tamamlayıcı çözümlerimizle tüm işletmelerin yolculuklarına biz de yanlarında iş ortağı olarak yer alıyoruz. Böylelikle yeni teknolojilerle buluşmalarını sorunsuz bir şekilde sağlayarak gelişimlerine ve sektör liderliklerine oynamaları için verimlilik sağlayacak çözümlerle yanlarında yer almaya devam ediyoruz. Bulut tabanlı çözümler kullanan KOBİ'ler dijital dönüşüm yolculuklarının her alanında bu teknolojinin avantajlarını bahsedildiği gibi kullanmaya devam ediyor. Bunlardan ilki maliyet tasarrufu. Örneğin müşterilerimizle buluşturduğumuz hizmetlerden Logo Bulut ERP ürününün ve servisinin maliyet avantajı sayesinde herhangi bir sistem ve kurulum yatırımı gerektirmemesi büyük bir avantaj olarak ortaya çıkıyor. İkinci konumuz ise ölçeklenebilirlik bulut bilişimdeki avantajlardan. Bir anda artan veya küçülen pazar dinamiklerine uyum sağlamak konusunda bulut bilişim büyük avantajlara sahip. Farklı ölçekteki işletmelerin ihtiyaçlarına göre özelleştirilip ölçeklendirilebilen bulut ERP gibi ürünlerimizle işletmelere bu yeteneği sunuyoruz. Servislerimiz işletmelerin ve şirketlerin performans ihtiyacına uyumlanabiliyor. İş yoğunluğu arttığı zaman sistem otomatik olarak performansını arttırıyor. Bulutun KOBİ'ler açısından en önemli faydalarından bir diğeri ise iş sürekliliğinin sağlanması. Son yıllarda artan uzaktan çalışma değişimleri ise bulut teknolojilerini destekledi. Aynı şekilde bulut teknolojileri de uzaktan çalışmayı kolaylaştıran bir argüman olarak ortaya çıktı.
Bulutla tüm bu avantajlara sahip olurken gelişmiş güvenlik özelliklerini de unutmamak gerekiyor. Logo Yazılım olarak bulut bilişim altyapısında sunduğumuz tüm çözümlerimiz sürekli güncel olarak kullanılabiliyor. Kontrolü ve güvenlik sistemleriyle desteklediğimiz bu yapılar sistemde verileri koruyor, kötü niyetli girişimlere karşı da veri güvenliği sağlıyor. Bulut çözümlerimizi kullanan şirketlerin daha çok firmayla birlikte çalışma ortamı ve daha geniş coğrafyaya ulaşılabilir bir iş birlikteliğine de adım attığını söylemekten geri durmamak lazım. Değerli konuklar, işte tüm bu faydalarıyla bulut bilişimin lokomotif olduğu dijital dönüşüm heyecanlı, kazançlı ve verimli bir yolculuk. Ama bir o kadar da oldukça uzun süren bir yolculuktan bahsediyoruz. Her değişimde, dönüşümde olduğu gibi yolumuz da düz ve pürüzsüz değil. Bunun birçok zorluğu var. Zorluğun getirdiği şeyler işletmelerin bu dönüşümleri ve artan maliyetler başlıca sebepler olarak önümüze çıkmaya devam ediyor. Biz de bu yolculuklarda iş ortaklarımızın ve müşterilerimiz yanında onların iş ortağı olarak yer alıyor ve yolculuklarına eşlik ediyoruz. Yolumuzda ne var? Yol nereye evrilecek? Müşterilerimizin bunları görmesini sağlıyoruz. Şirketler bu yolda hemen önünü görmek için dijital yatırımlar yapıyorlar ve bu yatırımların da karşılığını çok kısa sürede bekliyorlar. Evet doğru, bu açıdan yaklaşım olarak söylenilen yatırımı ortaya koyduğumuzda geri dönüşünü beklemek gerekiyor ancak bunu kısa araçların kısa farlarını yakmaya benzetebiliriz. Aracın kısa farıyla yaktığımızda gördüğümüz şey kısa mesafedeki detaylar, tehlikeler ve fırsatlar oluyor. Halbuki dijital dönüşüm daha uzun soluklu ve uzun süreçli bir yolculuğun aydınlatacağı noktada uzun farlarla ilerlenmesi gereken bir yolculuktan bahsediyoruz. Vizyoner bir dijital dönüşüm anlayışı ise burada bizi farklı dünyalara, farklı teknolojilerle buluşmaya doğru götürüyor. Dünya nereye gidiyor? İşlerin geleceği nasıl olacak? Rakiplerimden önce hangi adımları atmalıyım? Beni gelecekte hangi değişimler bekliyor gibi işletmelerin geleceğini belirleyecek bu soruların yanıtları vizyonumuzu da belirleyecek durumda. Özellikle biz teknoloji kurumları sürekli olarak değişimden dönüşümden bahsediyoruz. Değişim ve dönüşüme hazırlıksız yakalanan birçok sektörün düşmüş olduğu durumu ve sağlamış oldukları bu gelişimleri durdurduğunu da görüyoruz. Her zaman altını çizdiğimiz her şey hızla değişiyor söylemi sadece geçmişle ve bugünle ilgili değil, yarınımızda da bu değişimlerin devam edeceğini, ulaşmak istediğimiz noktanın sürekli değişimle ve teknolojik dönüşümle yeni bir ufka yol açacağını da göstergesi. Tüm işletmelerinde dijital dönüşümü bir vizyonla ele alması gerektiğini savunuyoruz. Satın alınan, iş süreçlerine entegre edilen, abone olunan dijital hizmetlerin yanında teknolojinin geleceğinden sürekli haberdar olmamız gerekiyor. Bilişim Zirvesi de her sene olduğu gibi bu sene de bu teknolojik gelişmeleri ve haberleri bizlere bir gün içinde çeşitli salonlarda düzenlenecek etkinliklerle ve konularla bir kısa sürede hepimizi aynı noktada toplayan bir etkinlik olarak önümüzde.
Logo Yazılım olarak bu noktada sadece çözümlerimizde değil, danışmanlık hizmetlerimizde de müşterilerimizin her anında yanında olarak gelecek projeksiyonları için onlara yol gösteriyoruz. Böylece ülkemizin dijital dönüşüm yolculuğunu da daha güçlü olarak destekliyoruz. Değerli katılımcılar, bu yıl Cumhuriyetimizin 100. yılını büyük bir gururla kutlarken bugünlere gelebilmemizde ülkemizin teknolojiyi ve yenilikleri kucaklayan kültürünün yattığını, büyük önemini olduğunu düşünüyoruz. Cumhuriyetimiz kurulduğunda ülkemizde okuryazarlık seviyesi oldukça düşüktü. Fakat artan dijital gelişmeler ve dijital okuryazarlık konuştuğumuz bugünlerde bu gelişim noktası zirve yapmış durumda. Bugün dijital okuryazarlık konusunda günde 7 saat 17 dakika internet kullanımıyla dünyanın en çok internet kullanan 13. ülkesi durumundayız. Tabii bunu faydalı amaçlarla kullanarak gelişmeye, verimliliğe, teknolojiye, kişisel veya kurumsal gelişmeye kullanmak büyük bir önem taşıyor. Dijital dünyaya ve teknolojik yeniliklere yatkınlığımızı gelecekli yıllarda da en etkin bir şekilde kullanmak için bu teknolojik gelişimlerden haberdar olmak, iş kolumuz, sektörümüz, büyüklüğümüz ne olursa olsun işletmemizin, kurumlarımızın tüm iş süreçlerinde verimlilik başta olmak üzere bu tip yeni teknolojileri hayatımıza getirerek yatırımlarımızı daha verimli ve kısa sürede geri döner hale kavuşturmak da bizlerin görevi diye düşünüyorum. Logo Yazılım olarak Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında bilişim teknolojilerinde daha da ilerleyeceğimize gönülden inanıyor ve bu yönde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Sözlerimi burada noktalarken tüm katılımcılara teşekkür ediyorum ve bu yıl Bilişim Zirvesi'nin gerçekleşmesinde emeği geçen tüm paydaşlara, sponsorlara ve katılımcılara teşekkürlerimi bir kez daha sunuyorum. Hepinize ilham dolu, verimli bir gün diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.